Arkadaşlar Zümrütlü dünyamıza hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone yorum yapmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Zümrütlü dünyaya giriyoruz arkadaşlar. Girdik 1, girdim 2, girdim 3. Girdik. Zümrütlü dünyamıza giriyoruz arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar sandıklarımız var. Zümrütlü dünyadayız. Açıyorum sandıkları. Açmadan önce abone, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oy, zümrütlere bakın arkadaşlar. Topluyorum. Topladım 64 tane. Burada da eşyalar var. Gördünüz mü? Zengin olduk. Hemen bunları alıyoruz. Hemen arkadaşlar. Zengin olduk arkadaşlar. Arkadaşlar zengin olduk. Zengin olduk. Like atan, abone atanlara bir tane zümrüt hediyemiz vardır arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Şimdi hemen serice ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hop. Çıkamadım. Heh, çıkayım. O gece olmuş. Hemen biz yatalım bir arkadaşlar hızlıca. Neredeyiz ya? Köyde miyiz? Galiba öyle. Köydeyiz. Köyde. Köydeyiz. Köydeyiz hemen. Hızlıca yatacağız tabii ki de. Hızlıca yatmadan önce güzel bir evde yapacağım. En son burayı yapmışım da. En son burayı yaptık arkadaşlar. Bir de biz gece ölsek mi? Olabilir. Çünkü zaten evime gitmem lazım benim. Heh. Uyumak için hemen gidiyoruz. Hızlıca. Sonra şey yapacağız. Sabah güzel bir şey yapacağız. Bir daha mı uyusam? Yok, uyuyamıyorum. Yağmur durur şimdi. Durdu. Hızlıca gidiyoruz. Hatta ev yapacağız. Malzememiz var. Beyazdan bir havuz. Aynen. Güzel bir ev yapalım. Güzel bir havuz yapalım. Hı hı. Kum bunlar galiba. Evet, kummuş bu. Beyaz çim. Beyaz çimentoymuş arkadaşlar. Acayip bir kum. Bunları böyle süsleyeceğim öylesine. Bugün Nether'a da gitmiş olduk. Nether'lı Zümrüt'e gittik arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi biz ne yapacağız? Madende elmas bulmamız lazım. Güzel bir gelişeceğiz. Bakalım neler olacak. Hızlıca şöyle yapacağım. Hemen gidiyoruz. Hızlıca gidelim.
Hemen devam. Bakalım madenlerde ne bulacağız hızlıca. Haydi bakalım. Serice. Haydi bakalım. Haydi haydi. Hızlıca. Aman. Ölüyorduk. Yiyelim de yemeğimizi. Karnımızı doyuralım hızlıca. Hemen şunu şöyle yapalım. Hop hop. Hop şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Gel bakayım sen. Patla kanka. Kanka patladın değil mi? Aynen. Biz de bir altın elma yiyelim. Yani altın elmayı yedik ya. Aman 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 aman. Nasıl kapatacağız? Şöyle kapatabiliriz anca. Altın elmayı. Gel bakayım kardeşim. Gel zombi gel gel. Sen de öldün. Gel kanka gel gel gel. Gelin gelin. Ne giyeceksiniz ama. Gel gel gel. Kapışalım kardeşim. Tek yedi. Hemen eşeğim altın elmamızı yiyelim. Zombi çok var. Altın elma yiye yiye kapışıyoruz kardeş. Teşekkürler. Beleşe şey yaptın. Ben de seni öldüreceğim böyle. Buradan da bedava. Şimdi buradan da bunu alalım. Seni öldüreyim kardeşim, yok. Olmuyor zaten. Hop şuradan da bunu toplayalım. Hop. Güzel oldu. Hemen hızlıca bu madenler, o madene gittik. Bir de şu ileriye gitmek istiyorum ben. Bakalım buralarda neler bulacağım merak ediyorum. Keşif yapacağım. Oy çok güzel. Hızlıca toplayalım. Hop hop hop. Hızlıca topluyoruz. Toplayalım. Toplayalım. Hızlıca toplayalım. Bayağı kömür kastık arkadaşlar. Hızlıca 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar farklı içerikler de yapacağım bir ara. Haberiniz olsun. Farklı farklı. Şu an değil ama Minecraft falan çekeceğim. Derseniz Minecraft'ta neler çekelim söylerseniz sevinirim. Farklı yapıların yapmamızı istiyorsanız güzel bir like, 500 bir like isterim. Şimdi Bu ne ya? Aa, lapis. Lapis işe yarar. Level basacağız çünkü. Elmas da lazım ama elmas çıkmıyor. Ha, buradan çıkabilir bak. Haydi bakalım. Kır babam, kır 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 kır. Belki çıkacak. Çıktı, elmas çıktı arkadaşlar. Şansa bak. Oy oy, zengin oldum. Harbi ben elmas beklemiyordum. Fazlasıyla elmas çıktı. Ben imkanı yok arkadaşlar burada. Elmas çıkması şansa bak. %1. Yani elmas dolu. Oy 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 oy. Elmas var o zaman. Yanında da elmas var. Abi bu şans ne? Sağlam bir şans arkadaşlar. Toplam 10 tane 10 stack elmas çıkardım. Altın elmaya. O ne be? O lavı da kapatmak lazım. Altın elmaya. Ölüyorum. Ölüyorum. Oh be, altın elma yedik. Güzel. Şimdi biz şurayı da kapatırsak bir tık daha iyi olacak. Kapattım. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Tamam. Gel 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 kardeş. En son burada ne oldu bilmiyorum ama buraya bir... Gelin kardeşim, gel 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 gel. Altın elmaya, altın elmaya, altın elmaya. Gel kanka, gel gel gelin örümcekler. Sizlerle kapışırız kanka, sıkıntı yok. Hayır ya. Kardeşim o zaman şöyle yapacağım. Koy abi. Zümrüt. Uf, ama çok iyi oynamadım mı arkadaşlar? İyi kasıldık bir de. Ne kastık? 10 tane elmas. Ulan biz niye şey yapmıyoruz şimdi arkadaşlar? Bir güzel bir... Bir dakika. Güzel bir şey yapacağım mesela. Şu altınları bırak. Şimdi buradan patatesi bırakalım. 15 tane şey kastık. Bu kadar şey kastık. Şimdi hızlıca bir de odun lazım ya. Sağlam bir odun kalabilir. Şimdi bize odun lazım. Var mı? Var. Hemen çevirelim.
Bayağı da çevirelim. 12 tane tamam. Biz güzel bir balta yapalım. Baltamızı yapalım. Kanks baltayı yaptık. Bu balta da kalsın yedekte. Şimdi başka ne lazım? Mesela göğüslüğü yapabilirim. Yok, yapamıyorum galiba. Yok, yaparım diye biliyorum. Yok, 8 tane olacağı için bu ancak bir pantolon yapabiliriz. Pantolon bir tık daha iyi oldu. Bu göğüslüğüm harbi kırılacak. Yeni bir göğüslük. Yani eskiyen göğüslüğümüzü değiştirdik. Birazcık bize demir lazım. Demirle de pişirelim. Demiri pişirelim, hadi bakalım. Güzel oldu. Arkadaşlar iyi kasmış mıyım setimi? Bayağı da iyi kastım. Hop şuraya kapa. Şuradan şöyle yapacağım. Ama çok iyi kapışmadık mı be? Çok güzel kapıştık. Hızlıca şöyle yapalım. Allah düşmeyeyim. Aman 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 aman. Peki iyi, iyi değil. Şimdi hemen düşmeyelim. Haydi bakalım. Ama iyi de kasıldık. Fena. Fena kasıldık. Birazcık da odun kasak abi ya. Aynen. Serice serice kasalım. Hop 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 hop. Kasıyoruz. Çok iyi. Hemen. Gel kardeşim. Bana et lazım zaten. Oyuncuk. Bize biraz odun lazım olacağı için çok iyi. Şöyle yapacağız. Hop. Çok iyi. Hemen böyle alıyorum. Gel koyuncuk. Gel sen de karga. Sen de gel. Oo, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi kasıldık. Bayağı da iyi. Hop. Hemen şunu da şöyle toplayalım. Hemen bunu da böyle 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 topla topla topla. İyi. Hop toplayalım. Topladıktan sonra hop. Hemen böyle yapıyoruz. Gel kardeşim. Sen de öldün. Tamam. Odun da iyi kastık bayağı. Hızlıca bir şey yapalım. Buralarda keşif yapmamız lazım. Bir keşif yapalım. Hızlıca bir keşif yapacağız. Hı hı. Bilmiyorum. Bir şeyler bulursak çok güzel olacak. Bakalım neler bulabileceğiz bilmiyorum. Biraz uzaklaşıyorum. Bir şeyler arıyorum. Hı hı. Aa, lav var. Fena. Fena fena fena. Hızlıca şunu şöyle yapacağız.
Birazcık daha maden arayacağım. Ama güzel kasıldık yani. O bakır. Fena değil. Hemen şöyle yapalım. Hop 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 hop. Maden nerede? Neler bulacağız? Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Güzel yorum yapın. Like atın. Abone olun. Abone oluyorsanız da aboneden çıkmayın arkadaşlar. Boşa çıkıyorsunuz. Abone olmayacaksanız da olmayın. Yani bu kadar basit. Abone olun arkadaşlar. Destek olun, bu kadar. Olmak isteyen olsun arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar. Oluyorsunuz, çıkıyorsunuz, güldürüyorsunuz beni. Çıkmayın. Hop. Hemen şöyle yapalım. Hemen bunu böyle yapıyoruz. Hızlıca bakalım neler çıkacak. Elmas çıkıyor. Yani videolar için çok emek veriyorum arkadaşlar ben. Çok uğraşıyorum yani. Sonrası farklı farklı oyunlar çekeceğim tabii. Minecraft şimdilik çekiyorum. Ama sonrası farklı farklı oyunlar. Oo, elmas buldum. Harbiden çok iyi. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Topla topla topla. Zengin oldum. Alalım hemen. At. At. He. He. O ne ya? Elmas yağmuruna mı döndüm bilmiyorum. 5 elmas çıktı. Fena. Fena fena fena. Altın da toplayalım. Altın da iş görür. Hemen o zaman şunu at. Altınımızı da toplayalım. Hop topla topla kanka. Altını da toplayacağım. Topluyorum. Topluyorum. Çok iyi oldu. Hemen bunu da topladım. Hadi bakalım. Çok da güzel oldu. Haydi bakalım. Oo, elmaslara bak. Ben bu kadar elmas beklemiyordum. Hiç farkında değilim bak. Çok fazla elmas çıktı. 7 tane elmas topladım. Yani efsane oldu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hop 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 hop. Hemen devam edelim. Hemen şöyle yaptık. Böyle yapıyoruz. İskeletler var arkadaşlar. Gel kanka. Gel sen buraya gel. Seni öldürmezsek iyi olmaz. Hadi bakalım. Altın elmamızı da yiyelim. Kapışacağız yaratıklarla. Patla patla patla. Patladı. Oo, kasılacağız da fıstık gibi. Bayağı da güzel kasıldık. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Destek olun kanalımıza, abone olun, yorum yapın. 500 like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.